Bu durumun gelişmelerinden hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Bulgaristan Çanakkale cephesinde Osmanlı Devleti'nin başarılı olmasının ardından İttifak Devletleri yanında savaşa girmiştir. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakalım. Rusya'nın Balkanlar üzerinden sıcak denizlere inmesinin engellenmesi. Arkadaşlar Rusya'yı engellemek bu kadar kolay değil elbette. Sadece Bulgaristan'ın bizim tarafımızda savaşa girmesiyle bunu engellememiz mümkün değil. Osmanlı Devleti ile Almanya arasındaki kara bağlantısının sağlanması. Evet arkadaşlar, bu bizim için oldukça olumlu bir sonuç. Bulgaristan'ın savaşa girmesi sayesinde bu oluyor zaten, doğru. Balkanlardan gelebilecek saldırılara karşı Bulgaristan'ın tampon bölge oluşturması. Tabii ki arkadaşlar doğru. Bulgaristan'ın bizim yanımızda savaşta olması Balkanlardan gelebilecek olan olumsuz bir durumu çözecektir. Bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? bin dokuz yüz on dokuzda Amerikalı General Harbord, Mustafa Kemal'in kurtuluş mücadelesini başlatma kararlılığı karşısında bir milletin intiharına mı şahit olacağız diye sormuş. Mustafa Kemal şöyle cevap vermiştir. Şunu bilmenizi isterim ki biz emperyalistlerin pençesine düşen bir kuş gibi sefil bir ölüme mahkum olmaktansa babalarımızın oğlu sıfatıyla vuruşarak ölmeyi tercih ederiz. Arkadaşlar emperyalistler diye bahsettiği sömürgeci devletler tabii ki. Bakalım şıklarımıza. Türk milletinin bağımsızlığına düşkün bir millet olduğu. Tabii ki arkadaşlar bakın onların egemenliği altına gireceğimize savaşırız diyor. Türklerin mandater yönetimi kabul etmediği, mandater yönetim dediğimiz şey zaten arkadaşlar yine sömürgeci yönetimdir. Doğru. Milli mücadelenin başarıya ulaşamayacağına inananların olduğu. Tabii ki arkadaşlar bakın örneğin General Harbord başarılı olamayacağımızı düşünüyor. Dünyanın en eski milletinin Türk milleti olduğu. Hayır tabii ki arkadaşlar böyle bir şeye ulaşamayız. Yabancı devletlerle diplomatik ilişkiler kuruldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Amerikalı bir insanla böyle bir konuşma gerçekleşmiş. Doğru. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olmalıdır. İtilaf devletlerinin bu tutumu aşağıdaki nedenlerden hangisiyle açıklanabilir? İtilaf devletleri Amasya görüşmesinin toplanmasını engellemedikleri gibi seçimlerin demokratik bir ortamda gerçekleştirilip Meclis-i Mebusan'ın toplanmasına da müdahale etmemişlerdir. Bakalım arkadaşlar şıklarımıza. Anadolu Hareketi'nin sona ereceğini düşünmeleri. Hayır arkadaşlar, böyle bir düşünce içerisine girmiyorlar. Toplanacak meclisin barış önerilerini kabul edeceğine inanmaları. Arkadaşlar hala e, bizim zayıf olduğumuzu düşünüp Onların sözünü dinleyeceğimizi, önümüze koydukları anlaşmayı imzalayacağımızı düşünüyorlar. O yüzden de Meclis-i Mebusan toplantısı da onlar için problem değil arkadaşlar. Gerçekten tek sebebi bu aslında. Nasılsa biz anlaşmayı önlerine koyarız, onlar da kabul ederler diye düşünüyorlar ve bu yüzden de bir engelleme hareketine girişmiyorlar. Osmanlı Devleti'nin varlığını devam ettirmesini istemeleri onunla bir alakası yok arkadaşlar. Anadolu halkının haklarına saygılı olmaları tabii ki bu hiç değil. Halkın Anadolu hareketine olan bağlılığının azalacağına inanmaları. Arkadaşlar bu A şıkkıyla hemen hemen aynı kapıya çıkıyor aslında. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olmalı. Bu bilgiler öncelikle aşağıdakilerden hangisinin süreç içerisindeki gelişimini ortaya koymaktadır? Amasya Genelgesi'nde milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Erzurum Kongresi'nde Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. birinci T B M M'de T B M M üzerinde bir güç yoktur. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Aslında farkındaysanız arkadaşlar milli egemenlik ön planda değil mi? Yani milletin düşünceleri, fikirleri ön planda. Bakalım şıklarımıza. Demokratik yönetim anlayışı. Arkadaşlar milli egemenliğin olabilmesi için zaten bizim ihtiyacımız olan şey demokratik yönetimdir aslında. Ulusal bağımsızlığın sağlanması değil arkadaşlar. Burada bağımsızlık bize verilmemiş. Milli mücadelenin askeri safhası değil arkadaşlar. Milli cemiyetlerin birleştirilmesi. Hayır arkadaşlar, burada cemiyetlerle alakalı da bir bilgi verilmemiş. Uluslararası alanda işbirliğine gidilmesi, böyle bir bilgi de yok. Bu yüzden doğru cevabımız tabii ki A şıkkı olacaktır. İtilaf devletlerinin T B M M'ye karşı çıkarılan bu ayaklanmalarla ulaşmak istediği amaçlar arasında durumlarından hangileri yer alır? T B M M'ye karşı İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin kışkırtmaları ile çıkarılan bazı isyanlar şunlardır. Bolu, Düzce, Hendek ve Adapazarı ayaklanmaları, Yozgat ayaklanması, Afyon ayaklanması, Konya ayaklanması, Cemil Çeto ayaklanması. Peki arkadaşlar bize amaçlarını sormuştu. Bakalım. İşgallerin kalıcılığını sağlamak. Arkadaşlar bu tarz ayaklanmalar ülke içerisinde karışıklığa sebep olacağından dolayı elbette işgaller daha kalıcı hale gelir. Ülkenin paylaşımını kolaylaştırmak. Aynı şekilde arkadaşlar karışıklıklar sonucunda elbette paylaşım da daha kolay hale gelecektir. Wilson ilkelerine geçerlilik kazandırmak. Arkadaşlar Wilson ilkeleri daha barışçıl maddeleri olan bir ilkeydi aslında değil mi? Daha çok gizli anlaşmaları yasaklayan, toprak alımını yasaklayan e, maddeleri içeren bir ilkeydi. O yüzden arkadaşlar geçerlilik kazandırmak tabii ki mümkün değil. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve iki yani B şıkkı olmalıdır.
Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in bu durum karşısında aldığı önlemlerden biri değildir? Mustafa Kemal T B M M'ye yönelik ayaklanmalar ile ilgili şu tespiti yapmıştır. Vatanımızın bazı noktalarında milletin bütünlüğünü, dayanışmasını harice karşı yokmuş gibi gösterecek ve memleketimiz içerisinde asayişsizliğe işaret edecek durumlar vardır. Peki arkadaşlar bakalım. Yani aslında T B M M'ye karşı yapılan isyanlara karşı alınan önlemleri soruyor bize soru. Değildir diyor gerçi. Bakıyoruz. Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nu çıkarılmıştır. Arkadaşlar doğru. Çünkü Hıyanet-i Vataniye Kanunu zaten vatana ihanet demek. Doğru. İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. Evet arkadaşlar, vatana karşı ihanette bulunan insanları İstiklal Mahkemelerinde yargılamışlardır. İstanbul hükümetinin olumsuz propagandalarına karşı halkı doğru bilgilendirmek için Anadolu Ajansı kurulmuştur. Evet arkadaşlar, çünkü yalan yanlış haberler dolaşmaktaydı ve doğru bilgi aktarmak için de böyle bir ajansa ihtiyaç vardı aslında. Ali Fuat Paşa Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atanmıştır. Arkadaşlar bunun T B M M'ye yönelik ayaklanmalarla tabii ki bir alakası olmayacaktır. Ankara Müftüsü Rıfat Efendi'ye milli mücadelenin haklılığını belirten bir fetva yayınlatılmıştır. Tabii ki arkadaşlar, yani aslında yaptığımız şeyin günah olmadığını ifade etmek amacıyla bir fetva yayınlatıyoruz değil mi? O zaman doğru. E, çünkü insanları bazen arkadaşlar dini olarak da e, kışkırtabiliyorlardı. Yaptığınız şeyin günah olduğunu, işte milli mücadele günahtır, milli mücadeleye katılan dinden çıkar tarzı söylemler yapılıyordu arkadaşlar. Bunun için de fetva alınmış. Bu da tabii ki alınan bir önlem olacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olmalıdır. Verilen bu sözlerinde Mustafa Kemal'in aşağıdaki faaliyetlerinden hangisinin gerekçesini ortaya koyduğu söylenebilir? Harp yalnız iki ordunun değil, iki milletin bütün varlıklarıyla ve ellerindeki her şeyle, bütün elde tutulur ve tutulmaz güçleriyle, birbirleriyle karşı karşıya gelmesi ve birbirleriyle vuruşması demektir. Bundan dolayı bütün Türk milletini cephede bulunan ordu kadar fikren, hissen ve fiilen ilgilendirmeliydim. Milletin her ferdi yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, köyde evinde, tarlasında bulunan herkes, silahla vuruşan savaşçı gibi kendini ödev almış hissederek bütün varlığını mücadeleye verecekti. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. Paragrafımız bize aslında tamamen milletten bahsetmiş değil mi? Milletin de savaşta etkin olması gerektiğinden bahsetmiş. Bakıyoruz ona göre şıklarımıza. Ordunun Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilmesinin. Bunun milletimizle bir alakası var mı arkadaşlar? Tabii ki yok.
Tekalifi Milli Emirlerinin yayımlanmasının. Arkadaşlar Tekalifi Milli Emirleri neydi? Aslında milletin elindeki ürünlerin e, hemen hemen ortalama arkadaşlar yüzde kırkını e, orduya teslim etmesiydi. Şöyle oluyor. Mesela bir askeri giydirecekti her aile. Değil mi? Aslında bakın arkadaşlar savaşa katılmasa bile evinden herkes orduya destek olabilecekti. Tekalifi Milli Emirleri bunu ifade ediyor. Paragraf da bize aslında bunu anlatıyor arkadaşlar. Diğer şıklarımıza da bakalım. Başkomutanlık yasasının kabul edilmesi değil arkadaşlar tabii ki. İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması. Burada bize arkadaşlar ekonomiyle ilgili bir şey söylenmiş mi? Hayır. Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun çıkarılması. Burada arkadaşlar isyanlar ya da ayaklanmalarla alakalı bir bilgi var mı? Hayır, yok. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Lozan Barış Görüşmeleri sırasında İsmet Paşa, bütün uygar milletler gibi özgürlük ve barış istiyoruz diyerek uluslararası eşitlik ilkesine uyulmasını istedi. Fakat İtilaf devletleri kapitülasyonlar ve boğazlar konularındaki isteklerinden vazgeçmediler. Peki arkadaşlar öncüllerimize bakalım. Kapitülasyonlar konusunun Türkiye aleyhine çözümlendi. Arkadaşlar kapitülasyonlar Lozan'da kaldırılacak ama burada kapitülasyonların sonucu verilmemiş bize. Sadece isteklerinden vazgeçilmediği söylenmiş. O yüzden birinci öncüle ulaşamayız. Türk heyetinin mütekabiliyet esasına uyulmasını arzuladı. Mütekabiliyet esas dediğimiz şey arkadaşlar karşılıklılıktı. Yani bu eşitlik ilkesiyle örtüşebilecek bir kavramdır arkadaşlar, doğru. İtilaf devletlerinin Türk tarafının isteklerini göz ardı ettiği, evet arkadaşlar kendi isteklerinden vazgeçmeyerek bizim isteklerimizi göz ardı etmiş oluyorlar zaten. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. Bu bilgiler Atatürk dönemi Türk dış politikasında aşağıdakilerden hangisinin etkin bir şekilde uygulandığını kanıtlamaktadır? Atatürk yönetimindeki Türkiye bin dokuz yüz otuzlarda İtalya'nın saldırgan politikalarının gündemde olduğu bir dönemde Boğazlar sorununu, Fransa'nın Alman saldırganlığı nedeniyle Suriye'deki mandaterliğinden vazgeçtiği bir dönemde de Hatay sorununu gündeme getirmiş ve bu konularda silah kullanmadan ulusal hedeflerine ulaşmıştır. Peki arkadaşlar burada anlatılan şey şu aslında değil mi? Bir karışıklık çıkmış ve biz hemen müdahalede bulunmuşuz. Yani kendi sorunumuzla alakalı problemi çözmek için müdahalede bulunmuşuz. Mesela Fransa mandaterlikten vazgeçmiş, hemen Hatay sorunumuzu gündeme getirmişiz arkadaşlar ve başarılı olmuşuz. Aynı zamanda silah da kullanmamışız. Peki şıklarımıza bakalım.
Birlik ve dayanışmayı arttırmak amacıyla ümmetçilik anlayışına ağırlık vermek. Hayır arkadaşlar, burada dini bir uygulamadan bahsedilmemiş. Turancılık politikasını uygulamaya geçirmek. Hayır arkadaşlar, yine Türkçülük ya da Turancılıkla alakalı bir bilgi de verilmemiş. Ekonomik çıkarları her şeyin üstünde tutmak değil tabii ki arkadaşlar. Uluslararası gelişmelerde askeri etkinliğini kullanmak. Bakın zaten silah bile kullanmadan başarılı olmuşuz. Askeri bir durumdan da bahsedemeyiz. Diplomatik adımları doğru zamanda hayata geçirerek ulusal hedeflere ulaşmak. Evet arkadaşlar, değil mi? Ortalık karıştığı zaman, bir problem çıktığı zaman biz hemen sorunumuzu, e, ön plana çıkarıp silah bile kullanmadan başarılı oluyoruz. Doğru arkadaşlar, bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Bu durumun yeni Türk Devleti'nde ilkelerinden hangilerinin benimsenmesiyle ilgili olduğu söylenebilir? İlk kadın muhtarımız Gül Esin oldu. Aydın'ın Çine ilçesi Karpuzlu Bucağı'nda ilk kadın muhtarımız görev yapmaya başladı. Türk kadınına yönetimde görev alabilmesini sağlayan siyasi haklar bin dokuz yüz otuzdan itibaren verilmeye başlandı. Önce üç Nisan bin dokuz yüz otuzda belediye seçimlerine katılma hakkı tanındı. bin dokuz yüz otuz üç yılında da muhtarlık seçimlerinde aday olma hakkını elde ettiler. Peki arkadaşlar bakalım. Cumhuriyetçilik tabii ki olacaktır değil mi? Halkın kendi kendini yönetmesidir ve kadınlara haklar verilmiş. Devletçilik deyince aklımıza ekonomi gelmeli arkadaşlar. Devletçilikle alakalı bir durumdan bahsedemeyiz. Halkçılık ise halkın yararına olan durumlardır arkadaşlar ve gördüğünüz gibi kadınlara haklar verilmesi tabii ki kadınların yararına olacağından üçüncü öncüle de ulaşabiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in bilelim ki milli benliğini bilmeyen milletler başka milletlerin avıdır sözü doğrultusunda yapılan çalışmalardan biridir? Arkadaşlar milli benliğimizi bilmemiz için tarihimizi araştırmamız gerekmez mi? Elbette gerekir. Bu yüzden doğru cevabımız direkt olarak elbette Türk Tarih Kurumu'nun kurulmasıdır. Kıbrıs Adası'nın Yunanistan'a bağlanması idealini gerçekleştirmek için adadaki Rumların kurduğu terör örgütü aşağıdakilerden hangisidir? Asala arkadaşlar Ermeni terör örgütüdür. Bu yüzden değildir. İ R A ise arkadaşlar Kuzey İrlanda'nın Birleşik Krallık'tan bağımsızlığını savunan bir örgüttür. O yüzden bu da değil arkadaşlar. E T A ise e, İspanya ve Fransa'da yaşayan Bask kökenli insanların oluşturduğu bir örgüttür arkadaşlar. Bu da değil. Enosis ise bu ideale verilen isimdir arkadaşlar ama soru bize terör örgütünün adını soruyor. O yüzden Enosis de değil. Doğru cevabımız E O K olmalıdır.